Burada x artı 1 ile x artı 3'ü çarpalım. X ile x'i çarptık. X kare. X ile 3'ü çarptık. Artı 3x. 1 ile x'i çarptık. Artı x. 1 ile 3'ü çarptık. Artı 3. O halde x kare artı 4x artı 3 içerideki iki ifadenin çarpımıdır. Yazalım. X kare artı 4x artı 3. Bir de artı 1'imiz var. O halde kök içerisinde x kare artı 4x artı 4. İçerideki ifade dikkat edecek olursa x artı 2'nin karesidir. Burada kare kökü götürürse x artı 2 kalır. X 1.9'du. 1.9 artı 2 değerini arıyoruz. O halde doğru cevabımız 3.9 olacaktır. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır.